Evet arkadaşlar.
Başlamadık ya. Ha başlamışız.
Kanalımı... <laughs> Oğlum ya giriş yapamadım.
Başlamışız.
Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Başlamışız başlamışız.
Ee, ben şimdi videomu yükleyeceğim. İso da bunu kıskandı. Dedi ki amca madem dedi sen kendine video yapıyorsun. Bana da dedi yok.
Tanıyoruz mu? Bizim mu?
Tanımıyoruz. Bizim klanda ya. Ya abi videonun ortasında niye karı kız gösteriyorsun bana?
İstek at.
Lan niye atıyorsun? Sapık. Arkadaşlar Memati sapık.
Atma lan kimse istek.
Memati tam sapık.
Ya oyunu oyun.
Evet arkadaşlar İso dedi ki ben de epey bir biriktirdim. Bende de güzel şeyler var. Evet yetmiş dokuz malzeme. İso'cum biliyorsun otuz beşte premium. Ay burada da elli altı, bunları birleştir abi.
Hayır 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 birleştirme birleştirme.
Neyse hadi birleştirmiyorum. Ee, başka hiçbir şey yok abi. Evet. Arkadaşlar yine ben de yaptığımız gibi. İ- İso'cum bu arada hoş geldin ha.
Tabii tabii.
Senin kutularını açacağız ama.
Hoş bulduk hoş bulduk amca, merhaba merhaba.
Merhaba canım kardeşim.
Ah.
Ah yapma öyle şeyler. Şunu geçelim. Evet o zaman sen benim kutumun ilk açılışını yapmıştın.
Evet.
Bu sefer ben yapacağım abi.
Allah kahretmesin.
Abi bende başlangıç.
Hiç şey çıkmaz kesin arkadaşlar. Bana çıkmadı ya, nasıl kıskanıyor. Tüh.
Şerefsizim bana açtık.
Lan garanti ödül bile gelmesin. M yedi yüz altmış iki gelsin gene yeter.
Zaten zaten biliyorsunuz dört dört beş tane.
Garantiden de bir şey istemiyorum. Garanti de gümüş parçacık gelsin. M yedi yüz altmış iki gelsin yeter.
Arkadaş ne konuşuyorsun bir sus ya.
<laughs>
Adamlarla muhabbet ediyoruz. Devam Devam ki.
Ne ya? Yeter ya. İkidir gümüş parçacık.
Pompa ki.
İyi oldu, gümüş parçacığım eksikti.
Harbi mi diyorsun?
Sıfırdı.
Oo güzel. Benim bin küsürdü. Biraz daha geldi.
O ne lan?
Aha etek.
Seversin başkan.
Seversin başkan etek.
Hadi bakalım.
Abi başkanı.
Hadi bakalım Yasin.
Hadi bakalım Yasin. Sağla gibi ya. Arkadaşlar lütfen sizden ricam bu videoya sadece iki üç beğeniciklerinizi atabilir misiniz be? Şerefsizim bak, izlenince beğenince çok mutlu oluyorum. Abi basmasak mı? Bıraksak mı lan biz bu gece? Bu gece bizde çok kötü şeyler var.
Oh. Ben o kadar biriktirdim, çık lan çık.
Aslında ba- aslında bugün bal süren Memati her yerine bugün bal sürmüş.
Anamı ağlattın sen benim çıktığım gibi. Basur mu?
<laughs> Ne bal sürü?
Ne?
Papatya açar mı?
Kalbimde.
<laughs> Kalbinde. Başkan sen bu şarkıyı seversin bak. Bas abi bir şey
Beyler ayıp oldu
He.
çıkmıyor bunun.
beyler.
Basur değil ya. Bal sürmüş diyorum abi.
Bal ha bal. Ne, ne balı?
Arı balıdır diye umuyorum. Hem de eşek arısı.
Yok abi. Çam mı? Kovan mı? Ne ya ne yani?
Çam olabilir.
Ne, ne, ne balı yani? Bu.
Çam balı olabilir işte. <laughs> Oğlum bu konu nereye gidiyor lan?
Lan oğlum bu ne lan? Bas.
Bastım gitti abi.
Garanti mi bu?
Yo değil abi da.
Bir, bir iki tane az.
Alt üstü dört beş tane attık ya.
O kadar biriktirdim, çat çat basıyoruz be. Çat çat diye be.
Aa bak güzel. Bana çıkarttığını kendine çıkarttın. Aferin sana. Devam ki. Pompa ki. Teyzem mi geldi annem mi geldi? Ben bir bakayım abi.
Teyzem teyzem.
Bomba. Aa, garanti ödül.
Subo ben istiyordum abi.
Garanti ödülmüş bomba. Aa, neyse. İptal diyelim. Garanti ödül. Yeniden devam arkadaşlar. Şu an şu an onda iki yaptık.
Okey.
Yani on kutuda iki tane şey çıkarttık bir nevi.
Güzel baba ke.
Amcaya beş çıkart. beş tane mi çıkarttık?
Arkadaşlar bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani ileriki bir zamanda bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Tabii canım.
Aa, ne çekilişi?
R P abi otuz, otuz liradan ben ölmem.
Royal Pass yani. Güzel.
İso vecihi oldun abisi.
Eci
Ah.
veriyorum. Veriyorum. Açıyorum.
Acıyor musun?
Veriyor musun? Premium yok diyor. M yedi yüz altmış iki istiyorum. Veriyor musun?
Allah Allah, geldikçe geliyor. Bugün sana bir şeyler geliyor.
Peki öyle olsun.
Öyle olsun. Ay vermiyor.
Aa, vicdansız. Karaktersiz.
Abi neyse. Oralara ben nasıl kesmeyeyim ya? <clears throat>
Ah ulan ah.
Abi gözlük mözlük çıkıyor da bu WhatsApp beni sinir etmeye başladı. Ha sen de yaz, seninki de çıksın abisi.
Allah aşkına.
Tabii canım. Al çanta süsü.
Oo, hadi bakalım Yasin.
Geliyor Yasin. Sen at, ben de direkt yukarı çekeyim o şey WhatsApp.
Attım.
Düşünce. Abi dur, düşmedi. Ben, ben hep basıyorum ha İso. Kendi kutummuş gibi.
Ha, buldun ya. Yavaş bas.
Şerefsiz mi bastım yemin ediyorum.
Bırak lan.
Neyse hadi al sen bre.
Bırak. Çıkmıyor. Ben de niye çıkmıyor? Çıkmaz tabii.
Ne lan, ben çıkarttım oğlum bunları hep.
Ya nerede sen ya?
O ne lan?
Doktorun şeyi başlığı.
Abi böyle bir şey.
Güneş ışık çıkartıyor.
Ben alırım Kızıltekin'in.
Oğlum istiyorum. Ver şunu yeter.
Ben alıyorum Kızıl Tilki'nin şeyini.
Bunları geri al.
Amca, ha, amca oluyoruz yani.
Bunları geri al. Bana M yedi yüz altmış ikiyi ver.
M yedi yüz altmış iki verdi değil mi baba?
Artı gümüş parçacık vereceksin. İstemiyorum yani.
Abi bana çıkaramadık.
Ben ki M yedi yüz altmış iki adamıyım ya.
Devam ki yirmi bir oldu. yirmi iki bu. Hadi bakalım. Devam ki beyler. Oğlum işte çok hızlı gidiyoruz galiba.
Of, Allah'ım bir şeyler oluyor.
Neyse senin premiumları <laughs> premiumları değil de oğlum bu ne, arda arda iki tane aynı çıkarttı ya.
Ah. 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 Lan ne oluyor? Yeter lan.
P U B G kendi.
Yeter lan yeter.
P U B G ay.
Bir şey yapalım ya, bir tamam diyelim, bir, bir çıkalım şuradan ya.
Gönder onları abi.
Gönder diyelim. Bunu kapat diyelim.
Geri kapat. Aç abi tekrar.
yirmi dört tane olmuş. Geriye kaldı altı tane.
Orada bir hata veriyormuş gibi bir şey oldu. Gördün mü?
Evet, bir şey oldu. Geldi.
Geliyor. M yedi yüz altmış iki geldi. Aldın mı? Geldi. Bak.
Aa.
Bak.
Arkadaşlar bana bir şey oluyor.
İso sakin ol. Bu videoda en son Uğur ölmüştü.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Hiçbir şey çıkmamıştı.
Aha. Vurmasana lan telefona.
Telefona vurdu.
Neyse abi başlığını, başlığını almış mıydın?
Masaya vurduk ulan.
Sen buna tamam diyelim, bunu da gönderelim abi.
Garantiden gelmedi, güzel oldu.
Son dört mü ne kaldı galiba? Veya iki falan galiba.
Yok beş beş.
beş mi?
Garantiye var lan daha.
Nasıl oğlum? Sende otuz beş tane vardı zaten.
yirmi yedi üçmüş.
üç diyorum ya abi ya. Aa.
Ben söyleyeyim sekiz, sen basıyorsun yirmi dokuz, garantiyi ben basıyorum.
Tam garantisi.
Ve geliyor M yedi yüz altmış iki.
yedi yüz altmış iki burada oğlum.
İstiyorum. Veriyor musun?
Hadi ben basayım. yirmi yedi. Ben yirmi sekizi mi bastım? Yo, yirmi dokuz bastım abi, değil mi? Hadi bakalım P U B G. Evet arkadaşlar, böyle ibnelikler yaparsanız P U B G hiçbir şey vermez size. <laughs> İşte yok mu sana bir M dört yüz on altımız hem de buzlu? Ay. Aa, diğer seti verdi.
Aa, Süper Dövüş Seti.
Güzel.
Diğer set de aldık. Tamam diyelim. Gönder diyelim. Bakalım bir setimize. Kafayı çıkaralım. Kafayı çıkaramıyoruz. Oo.
Lokum gibi. Yaklaşma oralara, yaklaşma.
Oo. Aa, evet döndürelim hemen.
Tamam abi, sana çıkmadı.
Bomba mısınmış ya?
Bomba da e, bomba güzel ya, pembeli membeli bir şeyler.
Bomba güzel, güzelmiş, tamam güzelmiş, beğendi. Beğendi.
Abi yine videoya girdik. Kalp krizi geçireceğim şimdi. Aslında bak şu değil.
Malzemeye geçelim mi ben de değişiklik yapalım. Malzemeden klasiğe gelelim.
Senden malzemeden sonra mı geçelim?
Oradan klasik geliyor ya. Anladın?
Tamam hadi öyle olsun.
Nerede bu? yetmiş dokuz.
Onlu mu oğlum?
Bir dokuz tane tekli açalım.
dokuzu tekli açalım. Sürede az zaten şu an. Memati şu an video izliyor orada.
Hassasiyetlerimi ayarlıyorum Ha.
Ha, hassasiyet mi ayarlıyorsun? Tamam güzel abisi.
Ayarla koçum benim.
Ayarla ayarla diyor ki düşman diyor, Allah belasını.
Ben malzemeden kırmızı çıkarmayı severim arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer dörtlü...
Amca da bilir bunu. Ya bir cümlemin içine girme ya.
Sus lan.
Ha bir girme yeter ya.
Hadi lan az konuş lan. Güzel güzel. Kaç oldu mu şu an?
Ya.
Bir şey olmamış ki. Heh, hadi konuş abi. Konuş.
Ne diyordum ki ben? Ne diyorduk?
Malzemeden kırmızı öğe çıkartmamı amca bilir diyordun.
Şimdi bir zengin adam varmış. Bir de fakir adam.
Ulan Allah belanı vermesin. Yine mi o hikaye? Neyse abi.
Hikayenin sonu yok.
Evet arkadaşlar, hikayenin sonu bu, bu kadar yani. Hikaye bu kadar.
Bizim ekip için basalım ya. Ekip için hiç basmadık.
Bak bana gelen bomba.
Ekip için onlara, on, onlara ekip için basar.
Onlara oğlum tamam yavaş, dokuz geçmedim mi?
Hayır ya.
Evet arkadaşlar.
Nereden geçti?
Dörtlü bir ekibiniz varsa herkes ee, neydi onun ismi?
yetmiş dört.
Bartın F K senin yerine.
Aa!
Üf.
Aa, fındık.
Fındık kıran F K. Geliyor bak geliyor. Sırf senin yerine fındık el bombası yapacaklar buraya. Geldi. Bak.
Aa.
Allah belanı vermesin.
Ha. Ben dedim arkadaşlar dur.
Gerçi, gerçi Fında A C Boss verdi. Neyse dur. Neyse tamam. Oraya girmeyelim.
Aynen oralara girmeyin.
Kim lan bu?
U.
Abi git kardeşim şuradan ya. Bir git ya bu. Oğlum sen az önce video değil miydin?
Abi U aynen U videodaydı. Abi U, Memati U'yu ara oğlum.
Evet. Dedim ben video biliyor ne ya, bilerek atıyor.
İstedi. Bilerek yapıyor.
Dört. Bak küfür etmeyecektik. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Kaç oldu abi?
Küfür ettik.
Ben yetmiş biri açıyorum abi. Sonra yedi yedi. Şimdi ben açıp konuşurum.
bin yetmiş bir, bin yetmiş iki, bin yetmiş iki.
O zaman o sesler gelmez.
Aynen. Amcayı sinirlendiğimi küfür ediyor arkadaşlar. O yüzden. Aha.
Ay. Kaçır. Oğlum vurma.
Ben, ben buraya vuruyorum lan.
Olsun vurma. Telefon zıplıyor. Telefon dedim arkadaş.
Tamam amca.
iPad diyecektim ya.
Yani lütfen. Tablet ya otuz beş elli.
otuz beş elli. Sen otuz beş elli neden biliyorsun?
Ne bizim börek tepsileri otuz beş elli oradan biliyorum.
Aa, şeker gibi. <laughs>
Evet. Evet.
Arkadaşlar bu arada İso bir Kürt böreği yapıyor. Bak Kürt böreği var ya. Böyle bir tat yok. Ne olmuş o? Kaç olmuş? on oldu. Tam bir klasik daha geldi.
Klasik onu yaptı. Bir klasik abi. Kimin yerine bastın?
Aynen ha, aslında böyle yaptık. Ben bunu kendi yerime basayım ha.
Kendi yerine bas ya. Kendi yerine bas. Hadi bak.
Zaten yedi kişi var. Geliyor bak bir. Bak iki. Bak üç. Anam anam. Bak o. Ay bana geldi işte bu kadar. beş. Lan ne oluyor? altı. Bir şeyde altı tane, yedi tane. Hep sana Allah belanı.
Evet ben S T U adına basıyorum. Devam istek atıyor ya. İndim ben.
Yazma yazma tamam. Şu an kesti abi.
Yazmıyorum ya.
Yazarsan de atmaya devam edecek çünkü. Abi adam gelmek istiyordu. Fakat koronadan dolayı almadık. Halbuki her gün görüşüyoruz zaten.
Lanet olsun U sana. Neyse.
Bu S T Ö C yerine abi.
At işte grup önüne. Tamam Ö C yerine at. Ö C'yi şey üye yaptın mı YouTube'a?
Geliyor.
Onu üye yap.
Yap. Yap.
Üye olsun.
Yapmadım lan. Yaptım mı?
Yap yap. Ne yapmamışsın?
Yaptım galiba ya.
Onu üye yap. Ersin.
Bir kişi daha gelsin diyorsun. Üç zıbap.
Uf.
Ay İso.
Oo,
Ay. Oğlum Ö C'nin şansına lan.
İkisini de süreli verdi ya. Tüh.
Ay çok kötü oldu biliyor musun?
Neyse ben de A C adını atıyorum. Bravo S T A C.
At abi abi kardeş.
Bak şimdi Ö C yerine geldi, A C yerine geliyor. İzle bak.
Bakalım bir kırmızı öğe mi geliyor?
Seyret. Allah seni kahretmesin acaba. Tüh.
Dur oğlum daha başlangıç lan. Ay kafası geldi. Şapka geldi.
Yazıklar olsun acaba.
Çepçakstı.
Çepçaks. At Çepçaks yerine at.
Bugün akrabası gelmiş, halası. Abi yetmiş kişi falan dedi bana en son. Bir tek halasının tarafı yetmiş kişi ise bu adamla savaşa gidilir. Ben size o kadar söylüyorum. Adam geçen saydığında yüz yirmi dokuz tane kuzeni vardı.
otuz altı tane amcası dayısı işte onlardan vardı. Yani onlardan yüz yirmi dokuz tane normal. Bir şey diyemiyorum. Ha arkadaşlar bu arada İSO bir Kürt böreği yapıyor. Konum bile atabilirim.
He.
Şerefsizim bak, böyle bir şey yok. Gelin. Ta bugün yedim abi, bugün yedim.
Bugün yedin. Yedin mi bugün? Bugün yedin değil mi?
Bugün yedim.
Hı.
Hastaydım ama yedim. Çok iyiydim.
Böreğimi yedin değil mi bugün?
Senin böreğini yedim İSO ben.
Evet. Başka bir şey yemedim. Böreğimi yedim.
Evet böreğini, sadece böreğini.
S T F K adına basıyorum.
U'ya bastık mı?
Bastı. İlk ben bastım ya U'ya.
Ö C'ye bastık mı? Bastık. A C'ye de bastık.
Ö C'ye de bastık.
Cepçe'de de bastık.
A C'ye de bastık. Cepçek'e de bastık. F, şimdi de F K'ya basıyoruz.
Mema, şimdi F K'ya bastık. beş oldu o zaman. Memati'ye basmadık o zaman. Memati bu kılıç sana gelsin oğlum. Arkadaşlar isteyen olursa İstanbul Gazi Osman Paşa yani bekleriz.
Gopçucuyuz hani.
Ay paraya geçtik.
Aa, bas bas gitsin ya.
Ben mi basayım?
Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Para da gitsin. Hem gop çocuğuz hem de yani hatta isterseniz Eflani börek zincirleri diye aratabilirsiniz her yerde. Bakın Eflani börek zincirleri. Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar reklam vermedik biz. Bizim reklam
Yani ben amcamdan para almadım açıkçası.
börek aldık aslında, evet açıkçası.
Börek aldım. <laughs> Bugün yediğim böreklerin karşılığında onun reklamını yapıyorum.
Gene parasını vermeden gitti. Gene yazık. Oo, gene vermedi parasını. <laughs> Bastım.
Bugün ona onunla konuşmuştuk. Dedi benim dedi YouTube'da reklamımı yap.
Hmm.
Sana dedi üç tane börek benden. Dedim tamam ki. Baba ben de o yüzden onun reklamını yapıyorum. Ama arkadaşlar börek çok güzel. Var ya öyle bir börek bulamazsınız. Bitti mi lan?
Kimi güzel diyor.
Yeterli A G olmadığı için U C kullanılır diyor.
Ha, aman aman aman.
Aman aman aman. sekiz yüz kırk kalmış.
Aman aman nereye?
Aç abi, ilk sen aç.
Hop. O o o.
Abi şunlara bir basatın ya hassasiyetler ya.
Ay kar.
Kar. Benim karım var ya.
Sen bana çıkartmıştın, ben de sana çıkarttım.
Benim karım var ama neyse.
Nasıl karım?
Kar doksan sekizim ya.
Yemin ediyorum Ayşegül bilmesin bana bak. Ver abi. Allah belanı vermesin.
Hmm, kaç tane şey olmuş? otuzmuş ya.
Kurtarmaz ya. Dur be. Dur be, Allah belanı vermeye be. Şuraya şöyle.
Şunu birleştir.
Şunu birleştir abi.
Ya daha klasiğimiz var.
Abi on dört dakika oldu be. Hadi hadi.
Klasik. Şanslıyım klasik. Klasik.
Neyse buraları geçelim abi.
Gel geç abi oraları.
Nerede lan kutu?
Kutuyu karıştırdık ya.
Şey, klasiğe geçtim.
Klasiğe geç.
Ben ilk atarım abi. kırk dokuz lan iyi olmuş. Hadi bakalım İsolan. Yok mu bir M dört yüz on altı? Ama bunu böyle yaparsak var ya bir saate biter-, bitiremeyiz.
Aynen. Onunla patlatırız gene.
Tamam o zaman dokuzu böyle açalım. Evet siz benim burada sinirimi göremiyorsunuz ama. Evet arkadaşlar bakın gerçekten diyorum bak bu videoyu Gazi Osman Paşa semtinin Karadeniz yok.
Sen
Gazi, Gazi Osman Paşa'nın Karadeniz semtinden izleyen olursa Kürt böreği yemeye gelebilir abi.
yüz tane güzel.
Poğaça çok güzel. Ne abi müşteri kazandırıyor sana. Reklamını da mı yapmayayım? Ne istiyorsun ya?
Evet hassasiyeti boş. Oğlum bu amcanın hassasiyetini yapsana.
Yapa oynayamaz o. Ben yavaş oynuyorum.
Üç.
Aa, ben var ki bende. Aa, yokmuş.
Nerede var abi? Sen her şeye var diyorsun ya.
Bir.
Böyle bir şey çeki kapatırım bak videoyu şimdi ha.
Verdi verdi verdi. Bana bir şey bak, durdururum bak ha.
Durdur lan.
Bak basarım ha. Bak.
Al.
Bastım.
Bastın abi.
Evet.
Ben sana hassasiyet ayarlarımı verirsin, sen ondan oynarsın Memati. Ya atma be. Kaç oldu oğlum? dokuz.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
İyi ya. Tamam yeterli ya.
Yani yeter ya. Onlu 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 patır patır.
Bakalım.
Kaç kalmış abi?
Şunu bir kapat diyelim.
Abi sen niye bir seviye atladın diyeceğim de.
kırk ikiymiş daha.
Tamam iki tane daha at abi, tıkla. Birini sen at. Bir...
Ne oldu?
Yani uca gidiyor sandım, Allah çarpsın.
Ha.
Ay dedim gidiyoruz vallahi, kalpten gidiyorum yemin ediyorum.
Ben dedim lan yanlış mı bastık dedim.
Ya atma be.
Uf.
Ama yüz geldi daha yine.
Hiçbir şey gelmiyor. Biraz amca şeylere tıkla bir. Ondan sonra onu patlatak.
Ha tamam dur o zaman. Ben ay yani.
Ya bu speed'i var ya şimdi.
Arkadaşlar ben şimdi buradaki klasik de biliyorsunuz bak şu araç var, bu var. Bunlara alabilmek için M dört yüz on altıya yedi sekiz defa elinize alıyorsunuz. Bak üç oldu. dört oldu abi. beş oldu. <laughs> yedi, sekiz. Tam dokuz kere. Aldınız abi, elinizden bırakıyorsunuz. Çünkü o zaman verir. Bu kırk kutunun içerisinde illaki bir tanesini verecek. İSO onu patlatıyorum.
Evet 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 evet.
İllaki bir tanesini verecek. Bak bakın patlattım.
Aa, bakamıyoruz.
Geliyor. Bak yükleniyor abi, yükleniyor bak.
Bakamıyoruz. Bize yazın söyleyin, bakamıyoruz.
<laughs> Biz görmüyoruz sonucu. Bak bu bir. Bak iki geldi, bak iki. Aynılarını bana da verdi. Bak üç.
Lan ne oluyor?
Kafa verdi abi. dört. Ay! Ya o speed'i var.
Ya speed'im var ya şimdi.
Abi o, ama bak yüklendi ya. O kırkın içinde o var ya.
Kapat abi. Ben de basıyorum amca.
Ama büyüyü bozdun abi ya.
Ben de basıyorum ama bak bu.
Sen de ka- kafa geçiriyorsun abi. Sen nereye basıyorsun? Kime neye bak?
O ne lan? Lan.
Soyun abi. Kim o? Uğur'muş.
Ya bu az bak, az kaldı be. Az kaldı, tamam az kaldı. Geleceğim.
Dayan Uğur. Vallahi geliyoruz bak. Yemin ediyorum adam oyuna çağırıyor. Mehmet şu adamla oyuna girsene.
Arası.
Ya yazdım yazdım ya.
He.
Bana da atıyor.
Evet loading. Bak bir. Geldi. iki.
İki ya üç.
Bu arabayı var ya.
Ay tövbe estağfurullah ya.
Bu speed'i niye böyle yapıyorlar abi ya? Bak bak bak. Sen bana çıkarttın, ben sana çıkarttım abi.
Ben kendim bastım ya.
Öyle mi yaptın? Aha başlığını da aldın abi. İşte o M dört yüz on altı var ya, çıkarsa ben burada yıkarım bak.
Ya tövbe estağfurullah ya.
Yemin ediyorum bak.
Masayı falan dağıtırım hem.
Ben baban yuk aşağıdan yukarı gelir.
Atar.
on sekizinci kattan on dokuzuncu kata gelir babam bak. Bekliyoruz abi, sessiz sakin. Evet hiçbir şey vermedi.
Ay hiçbir şey çıkmadı.
<laughs> Şu an çok gönder gönder onu.
Bunu gönder de kapat de.
Şu an var ya.
Çok kötü oldu. On, son onlu amca. Bir basalım biraz. İyi basalım. İyi basalım.
İstersen oyunu kapat aç. Hiçbir şey fark etmeyecek.
Aa, çanta vardı. Çanta geldi.
Çanta geldi ya oğlum zaten.
Evet. Demek ki sırttaymış geldi.
Yo.
Sırttaydı geldi çanta.
E öyle mi diyorsun? Al yüklendi bak. kırk.
Pa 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 pa.
Onun içinde bak M dört yüz on altı var, hem de buzluk.
Yes.
Ben buzluktan çıkarttım şimdi. Bak. Ananı avradını.
Oo,
<laughs>
geldi.
Abi.
Böyle bir şey yok.
İso var açık.
Aa, aa, böyle bir şey yok.
Lan buzlu M dört dedik abi.
Buzul hükümdarı M on altı A dört geldi. Oo!
Çıldırıyoruz.
Oo!
Yok böyle bir şey.
Geldi.
Abi neler yapıyoruz neler.
O da geldi. Geldi.
Loading İso çekiyorum.
Victor geldi.
Bir de M dört yüz on altı mı?
Ay paraş güzel. Güzel. on dört azı ben bayılıyorum.
Yemin ediyorum.
Aa. Aa.
Abi yok böyle bir şey.
Aa.
Bak sana bu arabayı diyordum ben.
Oy anam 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 lan bırak şimdi onu, kapat şeyi kapat.
Ay yemin ediyorum amcam şimdi arayacak, diyecek ki.
Ay ucu ucu ucu.
Amcam diyecek ki oğlum ne oluyor?
Ne yapacağımızı şaşırdık. Nereye girdin amca?
Bak bir premium daha yok, premium değilmiş, neyse bir şeyler aldık. Abi.
Heh, tamam diyelim amca bey.
Oh.
Hallet be.
Şerefsizim yoruldum ha, Allah çarpsın be.
dört yüz elli beş iyi.
Vallahi yoruldum be. Son kutuda buzul
Lan arkadaş yanlış buzulu çıkarttık baba.
Ema aynen yanlış buzul çıktı abi.
Elimize yanlış buzulu almışız.
Buradan o neydi lan o şeydeki çocuğun ismi? Farenin ismi.
Ne?
Hangi filmdeydi o?
Yasin.
Lan ne Yasin'i?
Yasin ne?
Abi araba geldi.
Oğlum araba yok. Ha.
Oy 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 oy. Abi cenaze arabası. Yani bu ne demek oluyorsa biliyor musun?
Bundan sonra zaten arabaları ben kullanıyordum zaten.
Artık Fatih'sin. Artık Fatih'sin.
Güzel, arkada bu kas. Müthiş geldi kafalar.
Abi bak bununla da iyi oluyor ha.
Güzelmiş de yok ya, bunu kullanmam ya. Şeyi kaskı kullan.
Yok be kullanmaz.
Amca çantam nasıl? Şeyden aldım. Etkinlikten aldım ben.
Hangi etkinlik yani? Neyse de oraları geçelim.
Neyse onu sonra konuşuruz.
Tamam arkadaşlar.
Bir bak bakalım şöyle bir ne çıkmış başka.
Bakalım kas çıktı mı, kas çıkaramadık. Evet, Veci'nin kafası geldi. Ay ne tatlı oldun lan sen. Neyse tamam oraları geçelim abi. Bunları geç. Sen kendini tekrar giyindirirsin İso.
Aynen aynen ben giyinirim.
Ben soyunuk bırakacağım seni.
Ee, çantaya geçelim. Bu çanta
Abi bak. Abi lokum gibi oluyor.
bu setle güzel gidiyor. Bunu deriz.
Aynen bu setle güzel gidiyor da değiştirebilirsin sen sonra.
Şey mi çünkü?
Don filan da çıktı galiba sana. Don mu? Aa bak. Evet. Başkan.
Ya neymiş? Katilin görevlisi eteği.
İşte
Aslında şeye gelir misin silaha?
silahta ne var?
Buzul hükümdarı geldik ya.
Ha pardon pardon kardeşim.
M on altı.
Hemen altı A dört.
Yanlış buzulu seçmişiz ya.
Ay oğlum silah var ya.
Yılan gibi la.
Harbiden çok güzel ha. Bir de şunun otomatiğini yapsanız be. Duy lan buradan sesimizi P U B G. Sende de bir dünya paraşütü çıktı yine abi.
Evet, tabii.
Bu arabanın şey etkinliği.
He, aynen arabanın kaskı.
Şu da şey işte.
Aynen.
Sen abi İngilizce. E, el bomban vardı, el bomban.
Evet abi, tertemiz. Oğlum gıcıyı kullanma lan, gıcıyı ben kullanıyorum.
Güzel. Tamam ya. Dur lan şuradan şey girek lan. Nerede lan o?
Tava geldi ya, onu gösteriyor ya.
Paraşütü değiştirecektim ya.
Aa bir de karın var lan senin.
Benim şey diğer karım daha güzel sanki.
Bu.
Aynen.
Sen bilirsin birader, ben bir şey diyemiyorum.
Daha renkli.
Bir de yakın dövüş de aldık sana. Tava. Gördüğünüz gibi herkes de bir dünya tava.
Orada bak, seç onu da.
Bu da var, bu da var. Ama bence bu daha güzel.
Onu seç. Tabii canım.
Çünkü ben bunu kullanıyorum. O yüzden sen kullanma.
Paraşütümü de ayarla oradan.
Evet, süs de var abi.
He.
Ama yok ya, senin süsün çok iyiymiş ya.
Çantaya şey, ta pre, şey Firavun zamandaki süs.
Dur şunu bir kapatayım, şurada bir şey oluyor. Ne diyorsun sen?
Paraşüt paraşüt paraşüt.
Nerede abi paraşüt? Ha burada. Paraşüt.
Şunu seçelim. Nerede lan o paraşütüm benim? Heh, tamam.
Ben onu seçmiştim. Evet arkadaşlar. Yusuf sen bunu giydirirsin.
Teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar teşekkürler.
Yani şaşkınlıktan son onluda neler neler geldi yani.
Oy.
Aklımız gitti.
<laughs> Evet görüyorsunuz direkt araba arkamızda.
Ama son onluda nasıl bastığını gördünüz. Yanlış buzuğu tutmuşuz ama neyse.
Ben bastım lan köpek. Yok ben bastım, sen bastın ha.
Tamam işte yanlış yanlış basmışız işte. İşte son onluyu.
Aynen son ünlü.
Bak. At kafası.
<laughs> At kafası seni. Oğlum sen neler yapıyorsun? Sen yine on U C'ye neler yapmışsın orada?
Bunu da çıkardım işte geçen şeyden. on üçe bunu çıkardım.
Neyse arkadaşlar, hepinize iyi geceler. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler arkadaşlar.
Seviliyorsunuz. Teşekkürler izlediğiniz için.
Bye bye.
Beğeniciklerinizi böyle pıt pıt atarsanız çok sevinirim. Bir de abone olursanız tadından yenmez yani.
Afiyet elçi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.